Herkese merhaba. Şöyle bir durum var mı sizde de? Geceleri belki hani 8 saat uyuyorsunuz ama sabahları sanki hiç dinlenmemişsiniz gibi yataktan resmen sürünerek kalkıyorsunuz.
Evet.
Bu size tanıdık geliyorsa bilin ki yalnız değilsiniz. Elimizdeki kaynaklara baktık. Uzman görüşleri var, araştırmalar, hatta kişisel deneyim notları bile. Hepsi bu yaygın soruna bir şekilde ışık tutuyor.
Aynen öyle. Bu gerçekten çok sık karşılaşılan bir şikayet ve ilginç olan tarafı şu, mesele sadece kaç saat uyuduğumuz değil aslında.
Değil mi?
Asıl kilit nokta o uykunun kalitesi. Yani vücut o sırada gerçekten dinlenebiliyor mu, yenilenebiliyor mu? Önemli olan bu.
İşte biz de tam bu yüzden buradayız. Sizin için topladığımız bu materyalleri birlikte inceleyeceğiz. Neden yorgun uyanıyorsunuz ve daha enerjik sabahlar için neler yapabilirsiniz, buna bakacağız. Daha çok pratik, hani uygulanabilir bilgilere odaklanalım diyoruz.
Harika.
O zaman başlayalım mı? İlk dikkat çeken nokta şuydu. Uyku süresinden çok kalitesi önemli demiştik. Kaynaklar bunu sürekli vurguluyor.
Kesinlikle yatakta geçirdiğiniz süre kaliteli uyku süresiyle aynı şey olmayabiliyor. Yani 8 saat yatakta kalmak var, bir de 8 saat iyi uyumak var.
Farklı şeyler.
Çok farklı. Uyku dediğimiz şey biliyorsunuz döngüler halinde ilerliyor. İşte hafif uyku var, derin uyku var, REM uykusu var. Her bir döngü de yaklaşık 90 dakika sürüyor.
Hı hı.
Bazı kaynaklar diyor ki bu 90 dakikalık döngülerin sonuna doğru uyanmak, yani daha hafif uykudayken, işte o zaman kendimizi daha dinç hissediyoruz.
Evet.
Çünkü derin uykunun tam ortasında alarm çalınca o sersemlik kaçınılmaz oluyor.
Anladım. Şu meşhur uyku ataleti dediğimiz şey yani. Sabahları beynimiz sanki frene basmış gibi oluyor ya o an.
Aynen öyle.
Kaynaklar bunun fizyolojik bir açıklaması olduğunu söylüyor, değil mi?
Evet. Uyku ataleti deniyor buna. Beynin bazı bölgeleri, özellikle şu karar verme planlama işlerini yapan ön kısım prefrontal korteks.
Hı hı.
O uyandığımızda diğer yerlere göre biraz daha yavaş aktif oluyor. Genelde bir 15-30 dakika sürer diyorlar ama bazen bir saati bile bulabiliyormuş.
O kadar uzun sürebiliyor mu?
Sürebiliyor. İlginç bir şey var. Kaynaklardan biri diyor ki, sabah içilen bir kahve veya öğleden sonra yapılan kısa, şöyle 10-20 dakikalık bir şekerleme bu ataleti kırmaya yardımcı olabilir.
Evet, onu duymuştum.
Bir diğeri de sabah parlak ışığa maruz kalmanın önemini vurguluyor. Beyne hadi uyanma vakti sinyalini daha güçlü veriyormuş.
Mantıklı. Peki vücudumuzun kendi iç saati, yani sirkadiyen ritim. Bu da çok önemli sanırım.
Hem de nasıl?
Kaynaklar bunun kişiden kişiye değişebildiğini, hani kronotip diye bir kavramdan bahsediyor. Sabah insanı olmak, gece kuşu olmak gibi.
Çok doğru. Sirkadiyen ritim, bizim ne zaman uykulu, ne zaman uyanık hissedeceğimizi yöneten ana mekanizma ve ışığa karşı aşırı hassas.
Hı hı.
Kendi doğal eğiliminiz neyse, yani kronotipiniz, ona uygun bir uyku düzeni oturtmak çok fark yaratıyor. Mesela gece kuşuysanız ama sabahın köründe kalkmaya çalışıyorsanız, bu ritme ters düşüyor.
Zor oluyor tabii.
Tabii, bir uzman görüşü özellikle şuna dikkat çekiyor. Bu ritme sürekli aykırı yaşamak sadece yorgunluğa değil, uzun vadede başka sağlık sorunlarına da yol açabilirmiş.
Peki ya uyuduğumuz yer? Yani fiziksel ortam, oda sıcaklığı, karanlık olması, sessizlik. Bunlar biraz klişe gibi ama kaynaklar ısrarla altını çiziyor.
Kesinlikle klişe değil, çok temel şeyler.
Hatta şu mavi ışık konusu var bir de, gerçi orada sanki tam bir fikir birliği yok gibi.
Ortam inanılmaz önemli, yani serin olacak oda, karanlık olacak, sessiz olacak, bu ideal uyku ortamı. Tabii yatak ve yastığın rahatlığı da cabası.
Hmm.
Mavi ışık konusunda haklısınız, kaynaklarda farklı görüşler var. Bazıları diyor ki yatmadan önce ekranlardan tamamen uzak durun. Ama bir araştırma özetine göre asıl sorun belki de mavi ışıktan çok yatmadan önce zihni sürekli aktif tutan içerikler olabilir.
Yani ne izlediğimiz, ne okuduğumuz.
Aynen. Ama genel eğilim şu yönde, yatmadan en az bir saat önce ekranları kapatmak veya en azından kullanımını sınırlamak faydalı. Bir de tabii eşin horlaması gibi dış faktörler var ki,
Oo evet, o da ayrı bir dert.
o da uyku kalitesini ciddi şekilde bozabiliyor maalesef.
Gelelim yaşam tarzına ve beslenmeye. Burada gerçekten ilginç bağlantılar var gibi geldi bana okurken, özellikle akşam yemekleriyle, kan şekeriyle ilgili.
Evet, o nokta çok kritik. Bir kaynağa göre yatmadan önceki saatlerde yediğimiz yüksek karbonhidratlı ya da şekerli şeyler gece boyunca kan şekerinde dalgalanmalara yol açıyor, insülin tepkisi yaratıyor ve bu da sabah yorgunluğuna, hatta o beyin sisi dediğimiz bulanık hisse neden olabiliyor.
Hı. Anladım. Peki ne öneriliyor genelde?
Öneriler benzer. Akşam yemeğini yatmadan en az 3-4 saat önce bitirmek, kafeini öğleden sonra mesela saat 2'den sonra tüketmemek, alkolü de yine yatmadan en az 3 saat önce bırakmak.
Alkol uyku getirir sanılır ama.
Düzenli egzersiz yapmak uyku kalitesini arttırıyor, bu çok net. Ama zamanlaması kritik. Yatmadan hemen önce yapılan ağır, yoğun egzersiz vücudu uyaracağı için tam tersi etki yapabilir.
Dikkat etmek lazım.
Evet. Stres yönetimi ise başlı başına dev bir konu. Sürekli stres altındaysanız hem uykuya dalmak zorlaşıyor hem de uyusanız bile uykunuzun kalitesi düşüyor.
Kaynaklarda işte nefes egzersizleri, meditasyon gibi tekniklerin faydalarından bahsediliyor.
Peki, diyelim ki tüm bunlara dikkat ettik, ortamı düzenledik, yeme içmeye baktık, stresi yönettik ama yok, hala sabahları yorgun kalkıyoruz. O zaman ne düşünmeliyiz? Kaynaklar burada daha ciddi ihtimallere işaret ediyor sanki.
İşte o noktada altta yatan bir tıbbi durum ya da bir uyku bozukluğu olabilir mi diye düşünmek gerekiyor. Mesela uyku apnesi.
Evet, o çok duyuluyor.
Çok yaygın ve genelde kişi farkında olmuyor. Uyku sırasında solunum duruyor ya da huzursuz bacak sendromu, periyodik bacak hareketleri, diş gıcırdatma yani bruksizm veya kronik uykusuzluk yani insomni. Bunların hepsi uykuyu bölüp kaliteyi düşürebilir. Uyku apnesi özellikle sinsi, kişi horladığının ya da gece nefesinin durduğunun farkında olmayabiliyor çoğu zaman.
Anladım. Başka sağlık sorunları da olabilir mi?
Tabii, tiroid sorunları, demir eksikliği yani anemi, depresyon, anksiyete gibi genel sağlık durumları da sürekli yorgunluğun arkasında yatıyor olabilir. Yani kısacası yaşam tarzı değişiklikleri yaptınız ama haftalardır hala yorgunsanız mutlaka bir uzmana, bir doktora danışmak şart.
Hı hı.
Hatta ilginç bir not var kaynaklarda. Şu uyku takip cihazları var ya.
Evet, akıllı saatler falan.
Aynen. Bazı uzmanlar diyor ki bu cihazlar bazen verileri yanlış yorumlayıp veya uyku konusunda ekstra bir kaygı yaratarak yarardan çok zarar getirebilir. Her zaman o kadar da faydalı olmayabilir yani.
Bu da ilginç bir bakış açısı.
Kesinlikle. Bir de melatonin takviyesi var. Onda da beklentiyi çok yüksek tutmamak lazım. Genel uyku sorunları için hani mucize bir çözüm değil maalesef. İnatçı bir yorgunluk varsa ilk adres doktor olmalı.
Gerçekten de dinlenmiş uyanmak bayağı çok parçası olan bir yapboz gibiymiş. Uyku döngüleri, iç saatimiz, yediklerimiz, içtiklerimiz, ruh halimiz hepsi birbiriyle bağlantılı.
Özetlemek gerekirse sadece kaç saat uyuduğumuza değil, uykunun kalitesine odaklanmak lazım. Vücudumuzun sinyallerini dinlemek, uyku hijyeni dediğimiz o temel kurallara dikkat etmek ve eğer yorgunluk geçmiyorsa profesyonel destek almaktan çekinmemek gerekiyor.
Çok güzel özetlediniz. Peki tüm bu bilgilerin ışığında dinleyicilerimize şu soruyu sorarak bitirelim. Uykunuzu iyileştirmek adına bu gece atabileceğiniz hani küçük ama anlamlı tek bir adım ne olabilir sizin için? Belki yatmadan yarım saat önce telefonunuzu tamamen kapatmak ya da sadece yatak odanızı bir derece daha serinletmek, vücudunuza dinlenmenin önemli olduğunu nasıl hatırlatabilirsiniz? Bunu bir düşünün deriz. Bir sonraki derinlemesine analizimizde tekrar buluşmak üzere.